O zaman bekleyin biraz. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi şimdi. Diyor ki anlatacağımı biliyor musunuz bilmiyorsunuz. O zaman ne anlatayım diyor. Bir daha hafta diyor ki bak anlatmıyor o zaman diyor. Biliyoruz diyor. Anlatacağım bili- anlı- biliyoruz diyor. O zaman ne anlatayım ki diyor. Ya diyorlar hocayı anlattırmak için birimiz biliyoruz birimiz bilmeyelim diyor diyor. Öbürkü hafta geliyor. Bir kısmı biliyor. O zaman diyor bilenler bilmeyenler anlatsın. Şimdi ben de bahane arıyorum ya. Evet. Sadaka kelimesi sıdıktan türemedir. Allah yolunda infak ve ihlasa dayanmayan hiçbir sadaka kabul değildir. Allah'a ve peygambere inananların üstünlüğü, Allah'a ve peygambere iman edenler işte onların Rablerinin nezdinde sıddıklar ve şehitlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şehitler dört türlüdür. Dört mer- mertebesi var şehitliğin. Birisi güçlü bir imana sahip. Yani günahlarından hep kaçınmış, Mevla'nın yoluna hep uymuş, öyle girmiş savaşa. Düşmanıyla karşılaşır, Allah'a verdiği sözünde durur ve öldürülür. İşte insanların kendisine ha öyle diye baktıkları esas övünülecek şehit bu. Birinci en yüksek mertebe bu. İkincisi, mümin bir kimse olup düşmanla karşılaşır. Fakat bir diken vurulmuş gibi korkar. Korkar, korkarak savaşır. Bir ok gelir öldürülür. İkincisinden farkı bu, korktu bu sefer. Üçüncüsü mümin bir kimse ama giderken hep salih ameller yaptı, hem yanlış ameller yaptı. Düşmanına karşı öldürünceye kadar Allah'a vermiş olduğu sözde durur. O da şehit olur. Dördüncüsü mümin ama kendi nefsine çok aleyhine yanlış işler yapmış. O şekilde savaşa gitmiş. O da öldürülmüş. Mevlam birincilerden eylesin değil mi? Bak hep böyle Hazreti Ömer gibi efendim şehit de olacaksak böyle olalım diye düşünmek lazım. Şu tam bu konu gelmişken bunu alalım. Bakalım şehitlerin mertebelerinden Malcolm X Amerika'da hangisine kavuştu? Yani şimdi orada bir şey çıkarıyor, ateş atıyorlar ki milletin dikkati kaybolsun. Tam Malcolm X Amerika'da bir medrese görmemiş. Bir hocadan hadis usulü, efendim fıkıh usulü okumamış. Bir mecelle okumamış. Ama ne diyor? Benim diplomam yok ama diplomam samimiyetim. Çok güzel bir şey. Ya bugün çok ihtiyacımız olduğu şeylerden. Bu samimiyetle da tabii inanan da arkasından gelen çok oluyor. Şimdi size sorarım. Amerika'da böyle bir ticari şeyler kurdu mu? Kurmadı. Bir dershaneler falan açtı mı? E bir parti falan kurdu mu? Ama bakın o samimiyetle toplananları görünce yapma diyorlar. Yani karşıda Amerika'nın biz <clears throat> C I A'si yapma bu işleri diyor. Evvela işte e, kiliselerde olan rahipler biz, bizim buralar boş diyor. Böyle hitap eden yok diyor. Sen bizim yerimize çalış. Sana istediğimiz parayı verelim. Olmaz diyor. İşte bunları anlatma diyor. Anlattığı tevhid.
Tevhid anlatıyor. Yani herhangi bir partiye, herhangi bir yer. Hani diyor ya burada işte partiler var, işte burada cemaatler var. Öyle bir cemaati de yok. Allah'a çağırıyor. Evini yakmakla tehdit ediyorlar, yakıyorlar. Çocuklarını öldürmekle tehdit ediyorlar, ateş ediyorlar. Evde silahla dolaşıyor. Seni vuracağız diyorlar. Evet bakın son şeyi, animasyonu bu. Böyle bir gürültü çıkarıyorlar orada. Evet kendi rengine sahip ama değil mi satılık adam işte. Bazıları da Mevlam kafirlere satılık eylemesin şu bizim ruhumuzu değil mi? Ya aynı renkten bir paraya değil mi? Bir paraya silahla onu geldi vurdu şimdi. Tabii tabii bakın. Yani yere düştükten sonra da hiç kalkmasın yani. Hiç kesin olsun diye tamamen tarıyorlar. Ya ne kadar tehlikeliymiş değil mi? Ya. Yani dersiniz ki işte mücahittir, belinde bir silah vardır, öyle bir salahiyeti, öyle bir hiç, hiç olan bir adam değil. Niye bu kadar yani ölmesi için uğraşıyorlar? Ya. Şimdi ben o programı hiç unutmam. Siz yaşınız müsait değil. Bir zamanlar ilk yirmi sekiz Şubat'ta örtü mücadelesi olunca televizyonda bir program yapıldı. İşte Amerika'da eğitimini yapan bir örtülü geldi. Dedi ki ya ne güzel Amerika dedi. <laughs> Hiçbir şeyime karışmıyorlar dedi. Çok rahat okuyorum dedi. Hiç dedi bana zulmetmiyorlar dedi. Orada da karşıda bir solcu profesör var. E tabi etmezler sana dedi. Sen Amerika için dedi örtüler dedi ne kadar az dedi. Sen orada şeriat gelecek, Osmanlı gelecek, tekrar Müslümanlar birleşecek, tekrar dünyada bir güç olacak. Öyle bir şey ifade ediyor musun, etmiyorsun dedi. Sen bir noktasın orada dedi. Seni dedi vitrine koymuşlar, Amerika ne kadar merhametli diye seni ortaya koymuşlar dedi. Türkiye'de dedi senin gibiler artınca dedi tekrar dedi Osmanlı gelecek. O kuvvete ulaşılacak, şeriat gelecek diye korkuluyor da onun için sana bu yapılıyor dedi. Türkiye'dekinin yüzde biri kadar tehlikeli olsan orada dedi, kıymanı bulamazlar kızım dedi. Söyleyen solcu profesör. Şuurlu da olmak lazım değil mi? Yani şuurlu Müslüman lazım, uyanık Müslüman lazım bize. Evet. Evet hep böyle değil mi? Amerika yani nerelerde neyleri izlediğini söyler değil mi? Ne kadar ajanları vardır. Ama kendi topraklarında böyle bir açık konferansta bu vuranlar hiç nedir? Hiç bulunmadı. Yok. Bir tanesini bile bir mahkeme çıkartmadılar. Bu böyledir hep. Bayram Hoca da böyle oldu. Muhsin Yazıcı da oldu, oldu. Yani siz hakka yürüyen, çamur atılmayan ve batılla net savaşan bir insansınız. Sonuç budur yani. Seni sat, satın alamadıkları zaman öldürmek isterler. Mevlam onların şerlerinden bizi beri eylesin. Bu halde olanlar da korumayı bize nasip eylesin. Tabi. Bayram Hoca derdi ya mübarek. Hep beni tehdit ediyorlar. Kim koruyacak derdi. Ya.
Yani dikkat edin, tam da öyle pazar sabahı yani binlerin arasında vuruyorlar ki yani buraya gelinmesin, yani bu dinlenmesin. Onun da verdiği mesaj bu. Yani sadece sarık giymekten olmaz. Müslüman şuurlu olur, akıllı olur. Sadece cübbe giymekle olmaz. Dünyanın planlarını anlayın. Müslümanlarla birleşin. Baktılar ki adam akıllı bir hoca. Yani bütün bunları ümmete birleştirecek. Bir köşede kalmayacak bunlar tesbihler. Bütün dünya Müslümanları birleşmeye gidecekler. Herkes anlıyor. Dediler hocayı öldürelim. Onun için tehlike teşhis karşı taraf için tehlike değilseniz anlayın. Olgunlaşmamışsınız. Mevlam olgunlaşmayı hepimize nasip eylesin. Evet. Evet, şehitleri geçtik şimdi. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyundur ve bir eğlencedir, bir süstür. Aranızda bir övünüştür. Mallarda ve evlatta çoklukla bir yarıştır. Ekini ekin, ekenlerin hoşuna giden yağmur gibidir. Sen bir bakarsın ki sararmış görürsün. Ufak bir çerçöp olur. Ahirette şiddetli bir azap da vardır. Allah'tan bir mağfiret ve rıza da vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir yararlanmadan başka bir şey değildir. E tabii ki yani burada malımız olmasın, çocuğumuz olmasın değil. Çocuklar olsun, Allah yolunda olsun değil mi? Hepsi bir Allah yolunda olsun. Yani sen çocukların çokluğu değil, çocukların diplomalarıyla değil, o diplomalarıyla nasıl Allah'a çağırıyorlar? Yani kürsülere çıktığı zaman nasıl besmele çekiyorlar? Yani e, ona ona hedef almalısın. Burada yanlış anlaşılmasın. Mallar olan olmasa buralar olmaz. Çocuklar olan olmasa buraya kimse gelmez. Mevlam hepsini Allah için yapanlardan eylesin.